Ashab-ı kiramdan birisinden bir örnek vermek gerekiyorsa Dihiyyetül Kelbiye var. Dihiyyetül Kelbiye, Kelbi, Kelb kabilesine ait yani bir şahsiyettir Hazreti Dihiyye. Ama Dihiyye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam daha kendisine nübüvvet gelmeden yani olgun bir insan olması noktasında 6 kişiden Allah-u Alem saydıklarını hatırladığım kadarıyla 6 kişiden biridir. Hazreti Ebubekir Sıddık gibi o da. Yani o yani ve cehalet döneminde dahi, cahiliye döneminde dahi kemalat sahibi bulunan 5-6 şahsiyetten biridir. Ve Peygamberimiz İslam nübüvvet kendisine geldikten sonra da Müslüman olmasını çok istediği bir şahsiyet. Böyle bir insan yani. Dihiyyetül Kelbiye. Tabi bu Dihiyyetül Kelbiye Peygamberimizin bu istek ve arzularına binaen Cenab-ı Hak yani onun kalbine Müslüman olma hissini ihsan eylemiş. Ona Müslüman olma hissini ilka etmiş, ona ihsan eylemiş. O da kalkmış Peygamberimize Medine'ye gelip iman etmek arzu ediyor. Tabi Dihye Medine'ye gelince, Mescid-i Nebevi'ye geldiğinde daha o Mescid-i Nebevi'ye girmeden Cebrail Aleyhisselam geliyor. Peygamberimize Dihye'nin senin çok yani Müslüman olmasını istediğin Dihye'nin şu anda Mescid-i Nebevi'ye girmek üzere geliyor ve Müslüman olmak için yani sizlere geliyor diye o müjdeyi veriyor. Tabi Peygamberimiz bundan çok seviniyor, çok memnun oluyor. O memnuniyete binaen de bir bakıyor ki hakikaten Dihye Mescid-i Nebeviye kapısından girdi. Peygamberimiz kalkıyor, ondan sonra cübbesini yere seriyor. Çünkü mescitte eskiden böyle halı kilim yok. Kum var, kumun üzerinde namazlarını yani ibadetlerini yapıyorlar. Kendi cübbesini ona hürmeten ona seriyor, yere seriyor. Dihye tabi Peygamberimizin yani o halini görünce cübbesini alıyor, topluyor, öpüyor, başına koyuyor. Ben diyor sizin cübbeniz üzerine oturabilecek değilim diyor. Oturmak istemiyor. Ve elhamdülillah kelime-i şehadeti getirip Müslüman oluyor. Yani hidayet buluyor.
Tabi Müslüman olunca da arkasında bir ağlıyor, feci bir şekilde ağlıyor. Böyle acayip, çok feci bir şekilde ağlıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ya Dihye, neden ağlıyorsun? Bak elhamdülillah İslamiyet'le müşerref oldun. Yani neden ağlıyorsun? O da diyor ki ya Resulallah, benim çok büyük bir günahım var. Rabbine sor. O günahımın affı için eğer beni öldürmemi isterse, eskiden Beni İsrail'den bu böyle şeyler oluyor. Tövbeler, bu şekilde tövbeler oluyor. Eğer diyor beni öldürmemi isterse diyor, ben diyor kendimi öldüreceğim, intihar edeceğim. Yani yeter ki Rabbim beni affetsin. Eğer malımı, mülkümü yani Allah yolunda teseddük etmemi isterse benim affım için o bütün malımı, mülkümü hepsini vereceğim, fakire, fukaraya vereceğim. Yeter ki Rabbim beni affeylesin. Peki ya Dihye, senin işlediğin günah ne diyor? Ya diyor ben diyor 70 tane kız çocuğumu, yani torunlarıdır, kızlarıdır. Yani diri diri gömdüm diyor. Bu cinayeti, büyük bu cinayeti işledim diyor. İşte benim günahım, seyyiatım bu diyor. Tabi bunu deyince Peygamberimiz dahi dehşete kapılıyor. O anda Cebrail Aleyhisselam nazil oluyor. Diyor ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Rabbinin sana selam ve tehiyyeleri var. Ve buyuruyor ki Dihye diyor kelime-i şehadeti getirip La ilahe illallah deyip Müslüman olduğu anda diyor onun 70 senelik bütün günahlarını affettim. O 70 kızı öldürdüyse de kendi evlatlarından onları affetmez miyim? Onları da affettim diye bu müjdeye mezhar oldu. Ondan sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hem seviniyor hem de o müjdeyi Dihye'ye yani haber veriyor. Şimdi Eshab-ı Kiram böyle insanlar yani. Böyle insanlar. Bir anda geliyor bir kelime-i şehadet getirerek böylece bütün hata ve seyyiatlarından vazgeçip ve gerçekten en yüksek tabakaya çıkmış oluyorlar. Evet.